Hanım.
Teşekkürler. İzleyebildiniz mi bilmiyorum. Profesör Doktor Hüseyin Öztürk'le harita eşliğinde konuştuk aslında Marmara bölgesinde bugüne dek yaşanan depremleri ve büyüklüklerini, fayların uzunluğunu, derinliğini. Şimdi ben size şunu sormak isterim. Marmara bölgesinde bilhassa denizden geçen, kırılması beklenen fayla ilgili sizin beklentiniz, öngörünüz ne yönde? Ve elbette bunun yansımasının yeryüzüne etkisi sizce nasıl olacak, nasıl olabilir?
Öncelikle Hüseyin Hocam'ın anlattıklarına benim de katıldığımı söyleyebilirim. Çünkü aslında en büyük felaket 1509 fayının kırılma ihtimali. Çünkü bu fay kırıldığında 7.9-8 magnitüdünde bir deprem ortaya çıkacak ve bu İstanbul için çok da kötü bir sonuçla neticelenecek. Benim bu konuyla ilgili yorumum şöyle. Özellikle 2021 yılında İl Risk Azaltma Planı açıklandı İstanbul'un, biliyorsunuz. Burada 4 tane senaryo açıklandı. Bu 4 senaryoda ben özellikle ikinci ve üçüncü senaryonun, yani B ve C modelinin gerçekleşme ihtimalinin daha fazla olduğunu düşünüyorum. Bu da şöyle, az önce hocamın bahsettiği gibi Körfez'den yukarıya doğru çıkan bir 1894 fayımız var. Bu fay eğer 1766 fayıyla birleşirse, Orta Marmara Çukuru'yla birleşirse, ki Orta Marmara'da bir kilitlenme zonu var. 2019'da meydana gelen 5.8'lik deprem şunu gösterdi ki bu kilitlenme zonu şu an aktif, canlı ve bu zonda oluşabilecek bir depremin Orta Marmara Çukuru'yla birleştirirse eğer 1894 fayı yaklaşık 174 kilometrelik bir kırık oluşturacağı, bu da yaklaşık minimum 7.7'lik bir deprem yaratacağını ben düşünüyorum. Biz peki İstanbul olarak buna hazır mıyız? Bence bu kısmı çok daha önemli. Özellikle ben üniversitede şu an Zemin Mekaniği ve Yapı Laboratuvarı Müdürü olarak deprem analizleri konusunda çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. En son TÜBİTAK projemizi yaptık. Deprem bölgesinde incelemelerde bulunduk. Özellikle Adıyaman'da 2018'den sonra yapılan binaların neden yıkıldığı üzerine bazı araştırmalar yapıyoruz. Şunu söyleyebilirim. Özellikle İstanbul'da 1.165.528 bina var. Bu binaların yaklaşık %70'i 2000 yılı öncesi yapılmış olan eski tip binalar. Ve bu binaların yaklaşık %23'ü 1980 öncesi yapılmış binalar. Yani yaklaşık 235-240 bin bina 1980 öncesi yapılmış binalar. Bu binalar şu açıdan çok bizim açımızdan endişe verici. Bu binalarda herhangi bir yapılırken herhangi bir zemin etüdü yapılmamış, nervürlü dolatı kullanılmamış, hazır beton kullanılmamış, yapı denetim hizmeti almamış ve bir mühendislik hizmeti almamış binalar. Dolayısıyla özellikle bu beklediğimiz depremde bu binaların ciddi anlamda negatif etkileneceğini düşünüyoruz. Ve bu nedenle de
Üstelik Serhat Bey, şunu da söylemek lazım. Yani 80 öncesi yapılmış ve diyelim ki yapıldığı şartları korumuş, kolon kesilmemiş, binanın içerisinde taşıyıcı unsurlar herhangi bir zarar görmemiş olduğu düşünülerek konuşuyoruz.
evet. Evet. Bakın Simge Hanım, en son özellikle Deprem Güçlendirme Derneği ile yaptığımız bazı çalışmalar var. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bir çalıştay yapıldı. Bu güçlendirme ile ilgili bir çalıştay yapıldı. Orada Teknik Üniversiteden Alper İlki Hoca 30 bin tane binanın analiz edildiğini İstanbul'da ve bu binaların sadece %3'ünün Türk Bina Deprem Yönetmeliği 2018 standartlarını sağladığını söyledi. Bu da çok düşük bir rakam.
Yani 900 yani toplam. 30 bin binadan sadece 900 mü?
Evet, çok düşük bir rakam. Dolayısıyla bizim bence bu deprem olacak mı olmayacak mı gibi bir afaki bir tartışmaya girmek yerine, ki kesinlikle olacağına inanıyorum. Ben hocama katılıyorum. 5 yıl içerisinde İstanbul'da mutlaka İstanbul'u etkileyecek Marmara Denizi içerisinde kuvvetli bir yer hareketinin olacağını düşünüyorum. Bu nedenle insanların burada yapması gereken şey aslında şu. Herkesin kendini bireysel olarak binasının bu depremde nasıl etkileneceğini önceden anlayabilmek için deprem analizi yapılması, özellikle bina performans analizi yaptırması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu analiz yapılmadan bu deprem olduğunda bu binanın nasıl bir reaksiyon vereceğini bilme şansımız yok.
Doğru.
Bu analizleri özellikle riskli yapı tespit konusunda yetkili olan üniversiteler ya da laboratuvarlara yaptırarak bu riskle yüzleşsinler.
Evet.
Aksi takdirde gerçekten şu an İstanbul'daki binaların özellikle 235 bin tanesinde ciddi anlamda hasar alma ve yıkılma ihtimali çok yüksek. Burada da şöyle çok basit bir hesap yapalım. 200 bin bina desek, her binada 20 kişi yaşasa minimum 4 milyon kişiyi etkileyecek bir ciddi bir problemden bahsediyoruz. Bu problem İstanbul açısından ve Türkiye açısından bizim görmezden gelemeyeceğimiz kadar ciddi bir problem bana göre.
Çok doğru.
Bu nedenle özellikle binalarla ilgili kısmı insanlarımızın ihmal etmemesini gerektiğini düşünüyorum.
Çok doğru.
Çünkü şu an teknoloji çok ilerledi. Özellikle eğer bina kurtarılabilecek gibi ise, ki bunun bazı kriterleri var. Ondan da bahsetmek istiyorum size Simge Hanım. Mesela binanın beton dayanımı eğer 10 megapaskalın altında değilse ve zemini çok kötü değilse binayı bir şekilde karbon fiberle ve betonarme güçlendirme şekliyle kurtarma şansımız var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neden güçlendirme seçeneğini ben önemsiyorum? Çünkü bu kadar binanın bu kadar kısa bir sürede yıkılıp tekrar yapılması çok zor bir çok zor, hatta imkansız.
Yıkılıp yeniden yapılması çok zor.
Bakın 24 yıl geçti depremden bu yana, yaklaşık 25. yıldayız. Fakat bu dönüşümün hiçbir yerinde değiliz şu an. Ben bu nedenle güçlendirme seçeneğini çok önemsiyorum. Özellikle eski tip binaların analiz sonrası güçlendirilmesinin şöyle bir avantajı var. Binayı yıkıp yapma maliyetinin 1/3'ü kadar bir maliyete ve 1/3'ü kadar bir sürede o binanı güçlendirebiliyoruz.
Tabii. Bu arada taşınma, yeni bir yer bulma gibi dertlerden de üstelik uzak oluyorsunuz.
Yeni yapılacak binalarda da
Yani bunlar da zor şeyler çünkü.
kesinlikle, kesinlikle bu çok önemli bir seçenek bizim için, güçlendirme seçeneği. Yeni yapılacak binalarda da ben özellikle sismik izolatör sistemini çok ciddi anlamda tavsiye ediyorum. Çünkü yeni yapılan binalarda artık binanın dış cephesi, manzarası, denize mi bakıyor, göle mi bakıyor gibi etmenlerden ziyade müteahhitlerin sismik izolatör sistemini kullanarak özellikle yeni yapılan binaların daha deprem karşısında iyi performans göstermesini sağlayabilirler ve güvenliği ön plana çıkartabilirler diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Jeofizik Yüksek Mühendisi Serhat Durmuş yayına katıldığınız için.
İyi akşamlar.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Hocam bir şu